Perşembe ve Cuma günü belki de ekonomide depremi naklen izlemiş olduk. O iki gün yaşadıklarımızı en net, en somut, en sade anlatan cümle herhalde şu oldu. YazıMıTuraMı diye havaya bir T L attım, doksan kuruş düştü. Ekonomimizin ne durumda olduğunu bundan daha güzel herhalde izah edemeyiz. İktidarın ekonomideki tercihi bizi bu noktaya getirdi. bir Ocak iki bin yirmi bir yılında dolar yedi nokta dört T L'ydi. Şu anda on bir nokta iki T L. Yani T L dolar karşısında üç nokta sekiz lira değer kaybetti. Bunun anlamı ne? Sadece dolara endeksli dış borcu önümüze koyduğumuz zaman bu dolar artışının bedelini hep beraber daha net görebiliriz. üç nokta sekiz çarpı dört yüz elli milyar eşittir bir trilyon yedi yüz on milyar demektir. Sadece var olan dış borcumuz dolara endeksli olduğu için on ay yirmi günde ülkenin sırtına binen yük bir trilyon yedi yüz on milyar lira. Zaten Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin iki bin yirmi bir yılındaki gelir bütçesi bir trilyon yüz milyar liraydı. Bir ülke düşünün ki bir yıllık gelir bütçesi bir trilyon yüz milyar ama o bir yıl içerisinde sadece doların değer kazanmasından dolayı kaybı bir trilyon yedi yüz on milyar lira. Bu kafayla ekonomi düzeltmek mümkün değil ki. Arsa payını kenara koyalım. Şu anda üç artı bir dairenin maliyeti iki yüz elli bin lira civarındadır. Biz bu kaybettiğimiz bir trilyon yedi yüz on milyar lirayla konut yapsaydık yedi milyon adet konut yapma imkanına sahiptik. Yani kafamızda kaybettiğimiz somutlaşsın diye söylüyorum. Bir buçuk İstanbul'u yeniden inşa edecek kadar parayı biz on bir ayda kaybettik. Ama şimdi biz hiçbir şey yokmuş gibi hareket ediyoruz. Ekonomide siz bir borsa, iki faiz, üç döviz, üçünden yana tercihte bulunursanız doların da oyuncağı olursunuz, dış güçlerin de oyuncağı olursunuz, Amerika'nın da oyuncağı olursunuz. Ama tercihinizi bir yatırım, iki üretim, üç istihdamdan yana kullanırsanız dolar da sizin oyuncağınız olur, dış güçler de sizin oyuncağınız olur, Amerika'da sizin oyuncağınız olur.